Merhaba arkadaşlar, videomuzda BedWars oynayacağız. Uzun bir aradan sonra oynamamıştık. Tabi ben oynuyorum da yani. Kit aldım. 399 Robux'a. Cyber kit'i. Bir de bunu satın al desek. Oha! Lan ben zaten şu Cyber kit'ine zor aldım. Buna niye alayım ya? Lan 799 Robux ne ya? La azıcık insaflı olun ya. Bana onu 400 Robux yapın yani. Neyse. Evet, bugün arkadaşlar gördüm ki Cyber kitini alan yani Türk vardır da oynayan videosunu çeken yoktur. Ben de eğer alanlar için size göstereyim dedim nasıl bir kit. Evet, hadi bakalım. Arkadaşlar siz zoom'a basmayın. Şöyle bir tipi var. Güzel. Yani bir kız şurada garip şeyleri kesmiş. 50 demiri alınıyor. Takım arkadaşlarıma veremiyorum. Bekleyeceğiz, bekleyeceğiz. Arkadaşlar ben 50 demir yapıp geleyim. Evet arkadaşlar, 2 dakika haberleri açtım. Evet. İşte drone şeyiniz böyle bir şey. Tamam. Şöyle bir kiti var işte. Böyle kendime bakarsak böyle gözüküyorum. Neyse, neyse. Bir dakika. Zırh. Buna zırh giydirebiliyor muyuz lan buna? Please demir. Hayır. Ne diyor? Hayır. Bir dakika. Ay şunu şöyle yaptım. Arkadaşlar Cyber Kit fazladan bir şey mi giyiyor diyeceğim. Kafalık, göğüslük, pantolon, bacak. Tamam. Yani sandım. Neyse ya. Ya kardeşim bak. Şunu yapmayın. Bak. Nasıl gidiyor biliyor musun? Bu kadar basit bir şey. Kılıç kılıç kılıç. Tamam. Gel lan buraya. Böyle düşmeyin siz tabii ki de arkadaşlar. Ben şimdi bunu alırım. Ya da gerek kalmadı. Neyse. Neyse neyse, ne yapacağız? Yine 50 demir biriktirip gelin bari. Arkadaşlar yapacağız yapacağız. Hadi.
Hemen burada koyarım. Sallarım getir. Hop oha oha oh. Bekle ben şunu bir bırakayım da. Bir yerlerimi sağlam alayım. Ya kardeşim sen kimsin ya? Ama işte benim zayıf yerim ya. Beni aşağı atma. Kalbimden vurdular beni. Vur lan. Arkadaşlar yine sizi <laughs> bekletiyorum. Ah. Ekran bozuldu ya. Neyse ben bir onu yapmayı bakayım. Onu ben bir denerim. Evet. Heh, tamam oldu. Değil mi? Ya kardeşim bak her durumun ardında gelmeyin ya. Niye böyle bir gıcıksınız siz? Adam ters ters. Tamam bizim ne alır bizim? Bizim çobancı alır. Ben elmas topluyorum valla. Yoksa işte arkadaşlar yapıp alıyorsunuz şöyle. İzlediğim için. Ve arkadaşlar TNT'leri bırakabiliyorlar. Şimdi göstereceğim. Bir tüm elmasları toplayalım haritadan. Bir zaten gelene kadar da inşallah şey derim dolar. Ve kullanımı zor. Yürümek istersin yukarı gider. Ondan eğer lan bana vuruyorlar. Bizimkiler alır. Allah almamışlar. Ben ne desem? Alırdım ben bunları normalde. Ya utanın lan biraz. Lan sessizlere dalıyor. Eyvah. Sen ne yapıyorsun lan? Kırın şurayı. Neyse. Ben gene biriktirip geleyim ya. 5 tane demir set de geldi. Birisini aldık. Diğerleri olmadı. Ama adamı ne güzel vurdum. Tak. Vurdum öldü. Aslında benim droncu olduğumu bilmesinler. Çünkü kitten falan görüyorlar ya. Bilmiyorum. Bundan sonra hemen canlı yayınımız olacak. Katılmak isteyen gelebilir. Oh Siber. Cyber gelince aklıma Sibel geliyor ya. Sibel ismi. Evet hadi. Arkadaşlar drone alayım geleyim. Kamera arkası. Koptuk. Ama adamlar Get a drone. Drone alın dedi. Tam kaç drone aldık zaten, daha ne alacağız? Dun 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 dun. Hop kardeş.
Hemen getir drone please demiş. Acaba neden? Demek ki bir drone falan vardır. Arkadaşlar ben bunu kırayım mı lan? Hop hop. Hop hop. Oyun yeter. Aa, lan bizim adam hangi ara kırdı olsun, ben böyle ameleli kişileri gibi gideyim elmasından toplayayım, yapayım. Aslında ultra şey daha iyi de ben onu anca Roblox'takinden yapamıyorum. Selam. Merhaba, ben geldim. Kendime elmas atan... Ay. Tamam sıkıntı yok, sıkıntı yok. Birazcık da zümrüt toplarım. Merhaba. Zümrüt toplamaya kadar gel lan şuraya. O iki tane zümrüt varmış arkadaşlar. Bazı yerlerinde konuşamıyorum. Özür dilerim ama konuşacak bir şeyim yok. Olay olduğumu söylüyorum ve siz de izliyorsunuz zaten. Evet hadi zümrüt geldi mi? Heh, zümrüt geldi. Güzelmiş zümrütün tadı. Keşke her şeyi yeme diye bir kit gelse. Her şeyi böyle yesek. Ve tabii ki de onlar bize şey sağlık kazandırsın. Aslında şey Baker diye bir şey var ama kit yani bence en iyi kitleri ben size söylüyorum. Can alan yani Azrail. Sonra başka Cyber kesin. Yani ben cana aslında o PvP'ciden kullanıyor da ben de böyle evde ilk ben kasılmayı seviyorum. İlk kasılırım sonra adama vaşak gibi dalarım. Aynen vaşak. Normalde ben diğer sessiz falan dalmayı sevmiyorum. Benim bir tane arkadaşım var, Ahmet. O adamlara sessiz gidiyorlar. Zaten Cubecraft'ın şeyinde sen 4 demir lan. Lan 4 demir vereceksin bitecek yani ama anlamıyor ki. Oradan izliyorsun. Ciddi ciddi söylüyorum abi. Ver lan şunu lan lüp lüp. Selamünaleyküm.
Biliyordum ki böyle olacak. Neyse bir daha alalım. Azıcık arkadaşlar ben adamların yerine TNT açacağım. Tabii ki de yani bizim geleneğimizde var. Adamları bombalamak bak. Şu adamlara gıcık oldum. Hemen hemen gidelim. Maviler mi? Aynen. Böyle kalanlık oluyor. O sizden değil yani benden oluyor. Drone'dan hatta. Eyvah. Şöyle çıktık. Hop. Drones. Lan bozuldu. Yok daha iyi yok. Arkadaşlar bir vuruşluk canı olduğu için keşke bir okla falan atabilsek yani. Savaş drone'u çıksa da. Arkadaşlar kostümler ne işe yaradığını bana söyleyebilir misiniz? Yani anladım. Farklı bir şey oluyor onu anladım da böyle daha farklı şeyler mi veriyor? Aa. Yılan ya da çiftçi Kletus da alabilirdim. Nasıl ya? Bak arkadaşlar o da iyi iş yapıyor. Bir keresinde bedava olduğunda almıştım. Ve yeni kit geldi. Koyun otu. Evet. Koyun otu diye bir kit geldi. O da baskın. İşte arkadaşlar bence öyle daha 12'de 12 zümrütüm şimdiden oldu. Ama bir vuruşluk can olduğu için sorry. Mesela ben şurayı bir TNT'liyim. Jackie. Eve geldiğinde öyle görsün. Uğraştırmak için yapıyorum. Bak. No, I am mean yellow blue good teamwork. Ha, takım işi yapıyorlar. Savaş. Savaş. Hadi oğlum kır. Kır oğlum. Hayır. Tabii ki de kıracak lan. Kır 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 kır. Lan TNT yapmasaydım sana yardım ederdim. Çıt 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 çıt. Anam. Ya 12. Ya bala. Evet, böyle olacaktı yani. Kardeşim bak gel buraya demir kasa. Bak setin yok. Benim de aslında var mı? Var mıymış? Varmış. Hem de elmas. Ultim kirletme. Yukarı çıkalım. I did. Ben öldüm. 3 tane elmas. 2 ahmak attım. 3 yemekle geldim. Yarısını yedim. Kırmızı takım kalmış. Kırmızı takımı alırız. Ama o adamla kapışırken çok fena gördüm adamları. Selamun aleyküm.
Hayır, ben yetişeceğim, ben yetişeceğim. Bu beni öldürür. 9 elmasımdan almak istemem. Mavi ölmemiş miydi? Bu kırmızıymış. Hayır. Elimde ok var. Yok yok. Aman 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 aman. Lan bir de ortada zümrütler varmış. Almıyoruz değil mi lan? Aga be. Bizim yeşil takım. 0, 5, 4, 3, 2, 1. Arkadaşlar videoyu sıkmak istemiyorum ama nerede keseceğimi bilmiyorum. Her an bir şey olduğu için. Her şey olabilir yani. Belki videoda bir kesme yapabilirim ama daha kaliteli videolar gelmesini istiyorsanız hiçbir şey yapmayın. Ben yapacağım. Yani arkadaşlar. Lan bir git. Tamam. Kardeşim bir daha düşün istersen. Bir daha düşün. Bir daha düşün. İster misin bir daha düşünmek? Ya o zaman adam ol. Her şeye ver. Bir tane jetpack alayım arkadaş. Ama kardeşim bak birimiz nöbet. Bak. Ya sen niye burada duruyorsun? Tamam mı? Yani ben karışmam da. Ya siz kaşındınız lan. Sizi bombalayacağım. Allah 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 alabildiğin kadar al. Gelin lan buraya. Siz çok kaşındınız. Ölsek de ölürüz. Olsak da oluruz. Siz kaşındınız. Siz kaşındınız. Hadi bakayım. Adam olun, adamın asabını bozmayın. Hadi. Ne oldu lan? Tamam neyse. Bunu kırmış olmam benim öldürme anlamama gelmiyor. Kızarsam fena kızarım. Yakarım bu ortalığı. Perokson, belerson. Bir dakika. Kardeşim, şimdi ben sana blok atacağım.
Kaç mı gider misin atacağım da. Lan neyi bekliyorsun acaba? Ah. Hop. Herkes dronları ona atıyor. Benim drone'um hangisi? Buradaki. Ben de drone'umu atacağım. En azından insafımız var. Ya bir şey bırakırım oğlum burayı. Yakarım buramı bu arada. Al. Öpüp yap. Ya. Ben de elmas toplayayım bari. İşim yok zaten. Orada kasılıyorum bir yandan. Herkes can alanın şeyini yapmış. Çünkü oyundaki kitin adı can alan yani. Aslında o da güzel bak. En çok sevdiklerim onlar. Hatta ben bundan önce bunu istiyordum ama bu bana daha yararlı geldi. Çünkü insanları öldürüyorsun. Ruhken de öldürebiliyorlar seni. O sıkıntı olduğu için ben de bunu alayım dedim. Zaten ikisi de benim için aynı değerde. Hadi koş. Uç oğlum. Bir dakika ya, ben aslında drone'un kiti güzel yani. Erkek. Erkek. Seni sinir edeyim mi? Edeyim mi lan seni? Seni sinir edeyim mi? Abi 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 elini öpeyim abi. Abi gel. Abi. Abi. Ya. Ya siz kimsiniz pardon da. Şimdi bak burada kameraların karşısına çıkıyorsunuz. Bugün ne demek istersiniz? Haber bültenine hoş geldiniz. Of. Şu oyun bitsin de bari videoyu artık kapatırım arkadaşlar. Yani çok geç oldu. Hem sonra kaldırmayı filan. Siz de sıkılırsınız. İlan ilan. Eğer uzun video istiyorsanız bana söyleyin. Ben atarım. Sıkıntı etmeyin. Bir zümrüt bir zümrüttür. Selamun aleyküm ben. Eşyaları serbest. Lan Allah senin belanı versin. Allah senin belanı versin. Allah senin belanı versin.
Korktum lan. Ay içim gitti. Şimdi benimle saldırın. Hadi yiyor mu lan? Heh? Ama büyük bir ihtimal şey basmasaydım ben ölüydüm şu an arkadaşlar. Benim drone'umu yemiş olabilirsiniz. Ben de şimdi sizi yiyeceğim. Merhaba. Merhaba. Adam alalım. Cidden burada bir tane daha lazım. Bak. Demek ki o bu kitin özelliğimi bakayım. Ya da bakmaya gerek yok ama ben en azından bir sağlam. Siz bana zamanında ne yapmıştınız? Bir dakika, ben niye böyle gidiyorum? Ben şunları yaparım. Daha rahat gider. Zamanında beni her şeye çevirdiniz. Şimdi gören benden kaçıyor. Aslında kaçmıyor ama siz öyle sanın. Öyle sanarsanız korkarsınız. Ondan öyle sanın. Merhaba. Bekleyelim. Adam beni gördü, topukladı. Tabi lan 2 saattir kasılıyoruz. Tamam, bir tane alalım. Ne olduğunu bilmiyorum. Bir dakika ya, bu ne? Şimdi kazık gibi kalmayak da ortada. Merhaba, merhaba. Ender Pearl alıp sizin yerinizi mahvedeceğim. Ya bana nasıl aldıysa yüzüne verdi lan. Ha? Bakın. Can mı veriyor şimdi, ben bunu anlayamadım. Pardon da hocam. Selamun aleyküm. İnşallah adamlar zümrüt şeyse ben yine kaçarım. Haberiniz olsun. Biz o kadar şey değiliz. Daha olur uçlara canlarında. Lan. Gel lan buraya. Evet. O abimiz keskin nişancı.
Benim bir şeylerim biter mi be ya? İntikam. Lan! Bana nişan alıyor. Hadi bakayım. Siz bir gidin buradan. Ama ben de şimdi kapak da olabilirim. O da var yani. Galiba oluyorum. Heh, bu işe yarıyormuş. Güzel. Güzel güzel güzel. Aa, bu işe yarıyormuş. Olsun, yataklarını kıracak sonuçta. Var mı lan bana yan bakan? Var mı? Varsa söyleyin. Biz de gülelim. Hadi bakayım. Kaç XP? 1200. Evet arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna gelmiştik. Siz jetpack almayın. Bunu alın, çok işe yarıyor. Ve bye bye.